Ee, kaleci olarak İsmail Çipe oynayacak yarın. İlk soruna böyle cevap vereyim. İkinci soru, ee, arkadaşlar her maçtan sonra, her maçtan önce devamlı Falcao'yu soruyorsunuz. Ben de ısrarla ve sabırla cevap veriyorum. Ee, alınmadığı zaman muhakkak ki bir sebep var. Ee, bunu bir teknik olarak da kabul edebilirsiniz. Daha doğrusu e, sebep demeyelim de teknik bir karar diyelim. Bu daha doğru olur diye düşünüyorum.
E,
Ee, açıkçası beni hiç şaşırtmadı. Ee, çünkü temaslı oynayan bir takımdı. Maçtan önce de bunu söylemiştim. Maçın nasıl, nasıl, nasıl geçeceğini de söylemiştim. Aşağı yukarı on kişi kalıncaya kadar da maç öyle geçti. Ama e, tabii ikinci yarış, yarının başındaki e, kırmızı kart tabii ki oyunun şeklini değiştirdi. Ama e, maç öncesi düşüncelerimde yanılmadığımı da gördüm. E, çok mücadele eden, e, dediğim gibi birebir oyunu, temaslı oyunu çok iyi oynayan ve de e, bir şeyleri kabul etmeyen bir takım. O yüzden e, burada da maçın çok değişik geçeceğini düşünmüyorum açıkçası. Ya benim için sürpriz olacak bir şey olmadı sahada. Sadece ikinci yarının başı e, kalecimizi kaybetmemiz, kaptanımızı kaybetmemiz ve on kişi kalmamız tabii bizim için önemli bir dezavantaj böyle oyunlarda. Esasında böyle maçların anahtarı ilk on on beş dakikadır. Biz de bu dakikalar içerisinde iki üç tane net pozisyon bulduk. Bunları kullanamadık. Kullansaydık tabii buraya başka türlü de gelebilirdik. Enteresan bir başlangıç yaptık biz. P S'ye gittiğimiz zaman da full oynadığımda. Şimdi de görüyorum ki bayraklar da hazırlanmış, koltuklara konmuş. Ee, onlar da full oynayacaklar. Bir tek biz full oynayamıyoruz. İnşallah biz de bir gün full oynarız. Yani bizim e, lehimize olacak bazı şeyler bizde yok. Ama e, rakiplerimiz ilk defa full oynayacaklar burada. Ben lig maçlarını seyrettim. E, full değildi. Ama şimdi full. E, ama e, atmosferin e, Çok hareketli ve canlı olacağı kesin. Burada çok maç oynadık. Ee, İskoçya, İngiltere, İrlanda, Gal, Galler birçok maç oynadım buralarda. Onun için e, ateşli bir e, taraftar olacağını, devamlı e, takımını destekleyeceğini e, biliyorum. Buna da alışkınız. E, o yüzden e, güzel bir gün geçirmeyi diliyorum herkese, futbol adına. E, ki öyle olacaktır inşallah. E, ama tabii bunlar bizi hiçbir zaman korkutmuyor. Bunlar futbolun içinde olan güzel şeyler. E, umarım tribündeki bu güzellikler sahaya da yansır. Ee, bir de burada en önemli değişiklik, aşağı yukarı yirmi derece farkla duruyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi ben kabanlıyım. Ee, eşofmanların üstüne kabanlıyım. Yağmur yağıyor ve biz otuz yedi, otuz sekiz, otuz altı, kırk derecelerden geldik. Böyle baktığımızda yani bir insanı şaşırtabilecek derecede farklılık var ki böyle değişimlerde insanın vücudu da e, şaşırır açıkçası. Hiç kolay olmayacak. E, yani o kadar sıcağa alıştık ki burada bayağı üşüyoruz. Bu da oyuncularımız için tabii çok da e, tabii dış, yağmurlu havada veyahut serin havada oynamak çok iyi ama iklim farklılığı da inşallah bizi e, çok fazla etkilemez.